Merhaba çocuklar. Dersimiz matematik. Konumuz veri toplama ve değerlendirme. Çocuklar, buradaki veri kelimesi kısaca bilgi anlamına gelmektedir. Bir de tablomuz var çocuklar. Varlıkları veya olayları karşılaştırmak için hazırlanan, üzerinde sayılar bulunan çizelgeye biz çocuklar tablo diyoruz. Şimdi birinci etkinliğimize başlayalım çocuklar. Burada bir meyve tabağı görüyorsunuz. İçinde erik, çilek ve badem var çocuklar. Şimdi bu meyve tabağıyla ilgili bir tablo çizelim önce. Tablomuzu çiziyoruz. Evet. Düzgün bir şekilde tablomuzu çiziyoruz. Evet, yanları da birleştiriyoruz. Evet çocuklar, tablomuzu çizdik. Tabloyu çizdikten sonra ilk yapacağımız tabloya bir isim vermek çocuklar. Evet, tablomuzun ismi ne olsun size çocuklar? Bir tabak var, meyve var. Tabaktaki meyveler desek uygun olur mu? Olabilir değil mi? Evet. Ne yazalım o zaman? Tabaktaki meyveler. Tablomuzun ismi neymiş? Tabaktaki meyveler. Bu kısma çocuklar meyveleri yazıyoruz. Buraya da meyvelerin sayısı diyoruz. Şimdi buraya istersek meyvelerin ismini yazabiliriz. Ya da meyvelerin resmini de çizebiliriz. İsterseniz kolay olsun diye direkt meyvenin kendisini koyalım. Evet, şuraya erik tablosu.
Şurası çilek bölümü. Şurası da badem. Şimdi çocuklar geldik meyvelerin sayısını yazmaya. Şimdi eriğimiz kaç tane var çocuklar? Sayalım. Tabaktaki erikleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Tabakta kaç eriğimiz var çocuklar? 9. Tabakta şimdi kaç tane çilek var ona bakacağız. Çilekleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tabakta kaç çileğimiz varmış çocuklar? 4 tane. Sıra geldik bademe. Bademleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bademimiz var. Evet çocuklar, tablomuz hazır. Tüm bilgileri yazdık. Şimdi geldik bu tabloyla ilgili çeşitli sorular sormaya ve bu sorular karşısında çeşitli yorumlar yapacağız. Bu tabloyla ilgili çeşitli yorumlar yapacağız. Birinci sorumuz şöyle olsun çocuklar. Meyve tabağında en çok hangi meyve var çocuklar? Meyve tabağında en çok hangi meyve var? Evet. Erik 9 taneydi. Çilek 4, badem 6. En çok olanı bulmak için çocuklar sayısına bakıyoruz. Sayısı en büyük olan en fazla bulunan meyvedir. Evet, bakıyoruz 9, 4, 6. Bu sayılardan hangisi en büyük çocuklar? Evet, tabii ki 9. Evet, demek ki tabakta en çok bulunan meyve hangisiymiş? 9 ile erik. Şöyle bir soru soralım. Soruyu değiştirelim. Bu sefer desin ki tabakta en az bulunan meyve hangisidir? Evet çocuklar. En az olanı bulmak için ise bu sefer ise sayısı en az olan, en küçük olan meyve bulacağız. 9, 4, 6. Bu sayılardan hangisi en küçük çocuklar sizce? Tabii ki 4. 4 ile çilek. Demek ki tabakta en az bulunan meyve hangisidir çocuklar? Çilek. Başka bir soru soralım çocuklar. Şöyle bir soru olsun. Eriklerin sayısı çileğin sayısından kaç fazladır? Evet. Bunu bulmak için çocuklar çıkarma işlemi yapacağız. Kaç tane fazla olduğunu bulmak için çıkarma işlemi yapacağız. Eriğimiz kaç çocuklar? 9. Çileğimiz kaç? 4.
9'dan 4 çıkarsa kaç kalır çocuklar? Evet, tabii ki 5. Evet. Demek ki eriklerin sayısı çileklerin sayısından kaç fazlaymış çocuklar? 5 tane fazlaymış. Şöyle bir soru olsun çocuklar. Tabağımızda toplam kaç meyve var? Bunu bulalım. Evet. Tek tek yazalım. Erik 9, çilek 4, badem 6. Toplayalım hepsini. 9, 4 daha 13, 6 daha 19. Evet. Toplam tabakta kaç meyve varmış? 19. Evet çocuklar, ikinci etkinliğimize geçiyoruz. Burada bir tablo görüyoruz. Tablomuzun ismi kümesteki hayvanlar. Burada hayvanlar verilmiş. Horoz, tavuk, hindi. Burada ise hayvanların sayısı verilmiş. Horoz 3 tane, tavuk 12 tane, hindi 5 tane. Şimdi sorularımıza geçelim çocuklar. Birinci sorumuz, kümeste kaç tane hindi var? Hemen hindiyi buluyoruz. Hindi burada. Altında kaç yazıyor? 5. Demek ki kaç tane hindimiz varmış? 5 tane. İkinci sorumuza geçiyoruz çocuklar. Kümeste en fazla hangi hayvan vardır? Evet çocuklar, yine en fazla olanı bulmak için ne yapıyorduk? Sayılarına bakıyoruz. Sayısı en büyük olan en fazla bulunan hayvandır. Horoz 3, tavuk 12, hindi 5. Bu sayılardan hangisi daha büyük çocuklar? Tabii ki 12. Evet. O da hangisi? Tavuk. Kümeste en fazla hangi hayvan varmış demek ki? Tavuk. Yazıyoruz buraya. Üçüncü sorumuz çocuklar ise kümeste en az hangi hayvan vardır? Evet, sayılara bakıyoruz. En az dediği için bu sefer ise en küçük sayı bulacağız. 3, 12, 5. Sizce bu sayılardan hangisi en küçüktür? Tabii ki 3. O da hangi hayvan? Horoz. Evet, kümeste en az bulunan hayvan hangisidir çocuklar? Horoz. Buraya yazıyoruz. Evet çocuklar, dördüncü soruya geçiyoruz. Tavuk ile hindilerin toplamı kaçtır? Tavuk ile hindilerin toplamı kaçtır? İkisini toplayacağız çocuklar. Tavuk kaç tane var? 12. Artı hindi kaç tane? 5. 12. 5 tane yapar çocuklar? 17 yapar. Evet. Demek ki tavuk ile hindilerin toplamı kaçmış? 17. Son sorumuza geçiyoruz çocuklar. Tavuklar horozlardan kaç fazladır? Tavuklar horozlardan kaç fazladır? Bunu bulmak için ne yapacağız çocuklar? Çıkarma işlemini yapacağız. Tavuklardan horozu çıkartacağız. Tavuk kaç tane çocuklar? 12.
Horozumuz kaç çocuklar? 3. 12'den 3 çıkartıyoruz. 12'den 3 çıkarsa kaç kalır çocuklar? 9. Demek ki tavuklar horozlardan kaç fazlaymış? 9. Böylelikle ikinci etkinliğimiz de bitti çocuklar. Üçüncü etkinliğimize geçiyoruz çocuklar. Üçüncü etkinliğimiz bir haftalık hava durumuyla ilgili çocuklar. Burada bir tablomuz görüyorsunuz yine. Görüyorsunuz. Tablomuzun ismi haftalık hava durumu. Sol tarafta günler verilmiş çocuklar. Biliyorsunuz bir hafta kaç gündür çocuklar? 7 gün. Günleri sayıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Yan tarafında ise, sağ tarafta ise o günkü hava durumunu gösteriyor çocuklar. Şimdi burada bazı şekiller var çocuklar. Bunların anlamlarını öğrenelim çocuklar. Bu da ne resmi görüyorsunuz çocuklar? Güneş. Güneş verilmişse çocuklar o gün havanın güneşli olduğunu gösterir. Bulut verilmişse ise sadece bulut varsa o gün havanın bulutlu olduğunu gösteriyor. Hem bulut hem de altında yağmur damlacıkları varsa o günün hava durumu yağmurlu olduğunu gösterir. Şimdi tablomuzu değerlendirelim çocuklar. Pazartesi hava durumu nasılmış? Güneşli. Salı gününe bakıyoruz. Salı günü hava durumu nasıl çocuklar? Bulutlu. Çarşamba gününe bakıyoruz. Yine bakın hava nasılmış? Yine bulutluymuş çocuklar. Salı ve çarşamba günü hava bulutluymuş. Perşembe gününe bakıyoruz çocuklar. Evet, burada bir bulut var. Yağmur damlacıkları var. Evet, o gün ne olmuş demek ki çocuklar? Perşembe günü hava yağmurluymuş. Cuma gününe bakıyoruz çocuklar. Hava güneşli. Cumartesi yine hava güneşli. Haftanın son günü pazar günü yine hava durumuna bakıyoruz. Hava durumu nasılmış? Güneşliymiş. Evet çocuklar, tablomuz bu şekilde. Şimdi soruları cevaplayalım. Birinci sorumuz çocuklar, güneşli gün sayısını bize istiyor. Bir haftalık güneşli gün sayısı. Güneşli günleri sayacağız çocuklar. 1, 2, 3, 4. Evet. Demek ki bir haftada kaç gün güneşli olmuş? 4 gün. Evet, buraya 4 yazıyoruz. İkinci sorumuz ise bulutlu gün sayısını istiyor çocuklar. Bulutlu gün sayısı salı günü, bir de çarşamba günü. 1, 2. Evet, 2 gün hava bulutluymuş. Evet, sonraki soru ise çocuklar yağmurlu gün sayısı istiyor bize. Evet, sadece perşembe günü yağmur yağmış. O da 1. Sıradaki soruya bakacak olursak çocuklar. Hangi günde hava yağmurludur diyor. Evet. Hangi günde hava yağmurluymuş çocuklar? Şurada hemen gördük. Hangi gün? Perşembe. Perşembe günü yağmur yağmış çocuklar. Buraya yazıyoruz. Perşembe.
Sıradaki soruya geçiyoruz çocuklar. En çok görülen hava olayı hangisidir? Evet, şurada gördüğünüz gibi tabii ki güneş, değil mi? Evet, en çok görülen güneşli. Evet, son soruya geliyoruz çocuklar. Güneşli ve bulutlu günlerin toplamı kaçtır? Güneşli ve bulutlu günlerin. Güneşli kaç gündür çocuklar? 1, 2, 3, 4. 4 artı bulutlu gün sayısı kaç çocuklar? 1, 2. Buraya 2 yazıyoruz. 4, 2 daha kaç yapar çocuklar? Evet, 6 yapar. Demek ki güneşli ve bulutlu günlerin toplamı kaçmış? 6 gün. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki sefer görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.